Evet arkadaşlar, bugün dairelerimizin su sayaçlarının girişine bağladığımız su yumuşatıcısı, yani kireç arıtıcısı olarak adlandırdığımız tüpün tuz bakımını, yani rejenerasyonunu yapacağız. Bunun için gerekli olan şeyler 2 su bardağı kaya tuzu arkadaşlar. 2,5 litre kadar da ılık su gerekiyor. İşleme başlamadan önce 2 su bardağı kaya tuzunu ılık suda eriteceğiz. 2,5 litre. Benim suyum sıcaktı. Biraz üzerine soğuk su ekleyebilirim. Evet. Bu çaydanlık 2,5 litre. Tuzu 2,5 litre suyun içerisinde eriteceğiz. Daha sonra dairemizin su giriş vanasını kapatacağız arkadaşlar. Bu da tuvalet. Evet arkadaşlar, şimdi arıtıcı tüpümüzün yanına geldik. Tüpümüzün 2 adet vanası var arkadaşlar. Bu vanalardan içerisini boşaltacağız. Bundan önce dairemize giden su vanasını kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tüpün altında bulunan vanayı açacağız. İçine boşaltacağız. İçi biraz boşalttıktan sonra tepedeki vanayı açacağız. Hava alıp içinin komple boşalmasını bekleyeceğiz. İçi komple boşaldıktan sonra işleme başlayacağız. Tuzlu suyu içerisine aktaracağız. Tabi aktarırken alt vana da açık kalacak. Üst vana da açık kalacak. Üstten tuzlu suyu dökeceğiz. Alta inmesini bekleyeceğiz. Alttan bir miktar tuzlu su akmaya başlayınca altı kapatıp üstten aktarmaya devam edeceğiz. Ta ki buradan taşana kadar. Arkadaşlar honi kullanmayın. Honi kullanırsanız sürekli taşma yaşarsınız. Suyu içine dolduramazsınız. O yüzden demliğin ağzı ince olduğu için biraz yüksekten şöyle suyu incelterek içine hava yaptırmadan boşaltmanız gerekiyor. Tuzlu suyu içerisinde boşalttıktan sonra da yaklaşık 2 saat kalacak. Daha sonra 2 saat sonra da vanalarımızı açıp evimizin tuvalet kısmındaki bulunan musluğu açacağız. Yaklaşık bir 2-3 dakika kadar suyun tazelenmesini bekleyeceğiz. Yani tuzlu suyun akmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra rahatlıkla kullanabiliriz. Arkadaşlar bu tüpün içerisinde reçine var. Bu reçine Suyun yumuşamasını sağlıyor, kirecin tutulmasını sağlıyor. Bu reçineye tutunan kireçler, reçinenin erimesini bu tuzlu su sağlayacak arkadaşlar. Şimdi işleme başlayalım. Telefonu bir yere sabitlemem gerekiyor. Şöyle. Buraya sabitleyelim telefonumuzu, işleme başlayalım. Ben yere su akmasını istemiyorum. O yüzden de şu bidon yardımıyla bidonu kullanmaya çalışacağım ama bidon sığmayacak gibi. Evet, bidon sığmıyor. O yüzden de mecbur yerleri ıslanacak. Evet, alt taraf boşaldı. Üst taraf açalım. Hava alsın, geri kalan su akmasın. Evet, içerisindeki su tamamen bitti arkadaşlar. Şimdi tuzlu suyumuzu tepeden aktaracağız. Ta ki şuradan tuzlu su akana kadar. Tuzlu su aktıktan sonra burayı kapatacağız arkadaşlar. Doldurmaya devam edeceğiz. Yeteri kadar verdiğini düşünüyorum. Ve aşağıyı kapatıyorum arkadaşlar. Ve doldurmaya devam ediyorum.
Evet. Doldurduk. Tamam arkadaşlar. Üst vanayı da kapatıyoruz. Saatimize bakalım. Saatimiz şu an 4.30. 6.30'a kadar bekleyecek. Yani yaklaşık 2 saat. 2 saat sonra tuvaletteki musluğu açacağız. Bir 2-3 dakika su akıtacağız arkadaşlar. Bu tuzlu suyun borulardan temizlemesi için. Diğer musluklardan akıtmıyoruz çünkü tuzlu suyun evin içerisindeki tesisat borularına yayılmasını istemeyiz. İlk giriş tuvalet olduğu için tuvaletten akıtırsanız arkadaşlar ya da banyo da olabilir. İlk giriş tesisat girişi neredeyse suyu oradan akıtın. İçindeki tuzlu su boşaldıktan sonra normal bir şekilde kullanmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir nebze de faydam olduysa ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.